Hoş geldiniz.
Nasılsın Nalan?
Bize kahve yap Zühre Hanım. Beyefendi nasıl içersiniz kahveyi?
Sade.
Peki efendim. Buyurun rica ederim. Ayakta kalmayın. Gelmedi daha. Ama neredeyse gelir.
Kim?
Oğlum. Babasını kaybedeli beni hiç yalnız bırakmıyor sağ olsun.
Demek kaybettiniz babasını. Nalan. Ben ölmedim. Buradayım. Bak.
Fırat, ben geçenlerde Şadiye'yi gördüm sanki.
Şadiye'yi mi gördün?
Yani bilmiyorum, emin değilim. Benzetmiş olabilirim. Böyle çok kısa bir an.
E niye konuşmadın, gitmedin yanına?
Şeydi o, fahişeydi. Birinin arabasına binip gitti.
Ne? Daha neler Narin? Sen doğru düzgün anlat bakayım şu olayı bana.
Ya bayağı tipik fahişe kıyafetleri falan giymişti işte. Böyle birinin arabasına eğildi, konuşuyordu. İşte Şadiye bak.
Benim bebeğim.
Bak İrina, bir delilik yapmayacağım. Bak o şartla geldim seninle. Ama bak işte, hem bak iyi. Keyfi yerinde çocuğuna.
Девочка моя, доченька моя, родная моя.
Ay ne diyorsun İrina ya? Kızım, İnsan çocuğunu bırakır mı be? Şimdi öyle ağlamanın anlamı yok yani. Hiç boşuna zırlama. Hadi yürü gidelim bak gözünü seveyim. Başımıza iş alacağız ya.
Mecburdu ben Şadiye. O Sermet iyi adam, zengin. Çok seviyor Galina. Ona iyi bakacak, biliyor ben. Bir gün öldürecek beni İvan. O zaman kime bırakacağım bebeğimi? Mecbur ben.
Ah İrina, İvan nereden bulacak seni? Nereden bulacak da öldürecek İvan seni? Ha al. Uyuşturucudan olacaksın zaten sen. Hadi yürü. Yürü gidelim hadi.
Birazcık daha ne olur.
Ay bak.
Доченька.
Narin. Hadi ama. Al bakayım şunu. Narin. Sen benzetmişsindir bak onu. Yani olacak iş değil. Bak Şadiye benim tanıdığım en utangaç kızdı. Öyle fahişe falan olacak. Anlıyor musun beni? Mümkün değil.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Fırat. Mehmet alçağı o kızın hayatını mahvetti. Hayallerini bitirdi. Hiçbir şey bilmiyorsun. Onu kendi ellerimle boğmak istiyordum ama boğamıyorum. Ölmüş işte.
Ne yaptı?
Fırat gerçekten bunu konuşmak istemiyorum şu an. Yani mezara giderken Mehmet'e lanet okumak istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.